Merhaba arkadaşlar, bugün siz merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videolara tepki verme oynayacağız. Ay oynayacağız ya, yap yapacağız. <laughs> Ama ilk önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın o zaman videoya.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu
Bu arada eh, oyun ismi neydi lan? Bilgi camiasına da teşekkür ederim. Böyle video yaptığı için. Allah korusun kardeşim. Bu, bu videoyu yapmama sen yardım ettin.
videomuzda sıklıkla ve severek oynadığınız bazı oyunların gerçek hikayelerini anlatacağız. Çok şaşıracağınız bir video olacağına eminim. Sizler de hazırsanız videomuza geçelim. Fakat önce videolarımızı seviyorsanız ve devamını istiyorsanız kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, tamam.
Bu şekilde bu tür videolar daha sık gelecektir.
Anladık. Evet, doğru söylüyor çocuk. Ha, kız.
Ayrıca bizi TikTok ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da bilgili ve eğlenceli videolar paylaşacağız. Son olarak oyun kanalımız olan Oyun Camiası'na da abone olursanız seviniriz. Orada canlı yayınlar açıp sizlerle oyun oynuyoruz. Mutlaka siz de katılın.
Tamam, anladık. Hadi videoyu geçer misin?
Her neyse, like atıp abone olduysanız videomuza geçiyoruz. bir. Subway Surf. iki bin on ikiden beri küçükten büyüğe herkesin severek oynadığı bağımlılık dahi yapan Subway Surf içerisinde oyunun amacı polis memuru tarafından kovalanan Jake'in köpeğiyle birlikte yakalanmadan en yüksek puana ulaşabilmesidir.
Lan. iki bin on iki mi? Ben bunu bilmiyordum.
iki bin on ikiden bu yana oynanmaya devam eden bu oyunun popülerliği artmaya devam ediyor. Hatta oyundan esinlenerek yapılan oyunlar bile son zamanlarda çoğaldı. Peki Subway Surf'ün asıl hikayesi nedir? Hazırsanız sizlerle beraber o acıklı hikayeye bir değinelim.
Ee, tamamdır. Hikaye neymiş acaba? Heyecanlandım lan.
Hikayeyi anlatmadan önce belirtelim.
Bir şeye bakacağım.
Subway Surf yapımcısı henüz bu hikayenin doğru olduğunu belirtmedi. Bu yüzden gerçekliğine dair bir kanıt yok. Anlatılan hikayeye göre oyunlar üreten bir yapımcı adamın oğlu grafiti ile ilgilenmektedir. Ailesinin bu durumdan hiç hoşlanmamasına rağmen çocuk bir gün tren istasyonunun karşısında bulunan binanın duvarının grafiti için uygun olduğunu düşünür. Çantasından spreylerini çıkartırken binanın güvenliği çocuğa doğru koşmaya başlar.
Çocuk kaçmaya başladığında ise karşıdan gelen tren altında kalarak hayatını kaybeder. Programcı olan babası ise oğlunun yasını tutmak ve onu yaşatmak için böyle bir oyun yapar. Oyunun içinde şehirden şehire dolaşılıyor olmasının sebebi ise çocuğun en büyük hayalinin dünyayı gezmek olmasıdır. Başta da dediğimiz gibi hikayenin gerçekle alakası olmadığı söylenmekte. Yani muhtemelen uydurma. Fakat böyle olsaydı gerçekten herkes için daha anlamlı bir oyun olabilirdi. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. iki. Granny.
Tamam, evet.
Düşüp kafasını incitir ve ölür. Bir demektedir. Altı kişi iki çocuk.
Tamam.
Oyundaki Granny yani babaanne adlı kişi iki çocuğu ve eşiyle yaşayan normal bir kadındır. Eşini çocuklarından daha çok sevmektedir. Bir gün kızı ile eşi dışarıda oynarlarken eşi düşüp kafasını incitir ve ölür. Bunu duyan Granny kızına çok sinirlenip ona bağırır ve döver. Tüm bunları gören erkek çocuk da evden kaçmaya çalışır. Fakat Granny bırakmaz ve onu eve hapseder. Oyunun hikayesi bu şekilde yürümektedir. Hikayenin gerçekliği yine kesin değildir. Açıkçası ben de gerçek olduğunu pek sanmıyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Pekala.
üç. Among Us. Son zamanlarda popüler olan ve olmaya devam eden o oyun Among Us. Mutlaka herkes oynamıştır diye düşünüyorum. Özellikle de iki bin yirmi başlarında birkaç YouTuber ile birlikte popüler olmaya başladı.
Evet, evet, evet.
Peki oyunu oynarken Among Us'un hikayesinin nasıl olabileceğini hiç düşündünüz mü?
Evet, evet.
Sizler için araştırdık ve bir sürü şey öğrendik.
Ay.
Hazırsanız anlatmaya başlıyoruz.
Bir grup astronot uzayda araştırma ve deney yapmak için bir uzay gemisine biniyor. Oyun başında da bunu görebilirsiniz. İlk haritada henüz uzay gemisindeyiz ve hedef gezegene yol alıyoruz. İkinci haritada ise gittiğimiz gezegenden örnekler topluyoruz. Etraftaki örnek alma aletlerinden ve yapılan kazılardan da anlayabilirsiniz. Üçüncü haritada ise astronotlarla iletişim kurulan kuledeyiz. Araştırma yapmak için gelen on astronotun arasından bir yabancı var. Imposter. Sizi öldürünce de anlayacağınız gibi o on kişinin arasında gizlenen ve astronotların işlerini bozmaya çalışıp sabotaj yapmakta. Astronot kılığındaki bu yaratığın kim olduğunu ölmeden bulmaya çalışıyorsunuz. Hikayesi genel anlamda böyle. Fakat oyunda bilinmeyen daha çok şey var. Bunu da daha önceden çekmiş olduğumuz Among Us videomuzda bulabilirsiniz. Linkini mutlaka köşeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, videomuz şimdilik bu kadar. Videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videomuza kadar hoşça kalın, bilgili kalın.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videola, videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.